Sevgili arkadaşlar, sevgili borsa yatırımcıları, herkese günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün iki bin yirmi üç yılı Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Sizlere bugün bir borsa kavramından bahsetmek istiyorum. Borsaya yeni giren pek çok yatırımcı var. Veya hali hazırda borsada yatırımcı bile olsa bazen unutulan ve gözden kaçırılan bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü geçen hafta bu başıma geldi. Tamamen unuttuğumdan dolayı. Şimdi borsada T bir ve T iki denilen kavramlar var. T bazı yerlerde T'yi zaman olarak, yani İngilizce'deki time olarak, bazı yerlerde tay, e, talimat olarak, bazı yerlerde de okuduğum yazılarda takas olarak değerlendiriyorlar. Fakat benim mantığıma yatan buradaki T time olarak e, söyleyeceğim ben. Hep görürsünüz portföyünüze girdiğiniz zaman T bir ve T iki var. Bunlar ne demek? Ben bugün hani brüt takas kısmından değil de para çekme kısmından bahsedeceğim. Diyelim ki siz bugün bir hisse senedi sattınız. Günlerden pazartesi. Bu parayı iki gün sonra çekersiniz. Yani e, T bir günde hesabınızda görürsünüz ama paranın çekilebilir olduğu gün T ikidir. Yani ne gündür? Pazartesi sattınız. Salı bir, çarşamba iki. Yani T iki burada çarşamba günü olur. Diyelim ki cuma günü sattınız. İş günleri burada önemli olduğu için iş günleri baz alınır. Cumartesi pazar tatil olduğu için pazartesi T bir olur, salı T iki olur ve siz paranızı salı günü çekebilirsiniz. Burada önemli bir e, konuyu sizlerle paylaşmak istediğimi söylemiştim. Şimdi ülkemizde dini ve milli bayramlar var. E, bayramlardan bir gün öncesi de Arefe olduğu için ve yarım gün e, iş günü olduğu için şu anki borsa kuralları çerçevesinde bunlar takastan sayılmıyor. Mesela yazalım iki bin yirmi üç borsa tatil günleri diyelim. Direkt Borsa İstanbul'un kendi sayfasından bakalım. Ben kendimden örnek vereyim. Bu sene Perşembe Arefe günüydü. Ben bunu tamamen unutarak Salı günü satış işlemi verdim. Perşembe günü çekeceğim düşüncesiyle. Fakat Perşembe günü Arefe olduğundan dolayı ne oldu? Ben bu parayı çekemedim. Çünkü o günü takastan saymıyor. Dolayısıyla ne oldu? Ben şimdi arkadaşlar pazartesi beklemek zorunda kaldım. Ne zaman satmam gerekiyordu? Salı günü değil, pazartesi satmam gerekiyordu ve ben bunu çarşamba günü bu parayı çekmem gerekiyordu. Çünkü salı günü, çünkü perşembe günü işlemden e, ne dedik? Sayılmıyor. Yine Kurban Bayramı arefesi ve yirmi dokuz Ekim arefesi olan yirmi sekiz Ekim'de de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sene yirmi sekiz Ekim Cumartesi'ye geliyormuş ama yine de bunu belirtmişler. Bu iyi olmuş. Bakın yine şey salı gününe denk geliyor. Kurban Bayramı bakın salı gününe denk geliyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar siz salı günü paranızı çekmek istiyorsanız bu normalde ne gün yapmanız gerekiyordu? Cuma günü yapmanız gerekiyordu. yirmi yedi Haziran'da paranızı çekmek istiyorsanız arkadaşlar bunu Perşembe günü satmanız gerekiyor. Çünkü T iki ne zaman olacak burada? Pazartesi günü olacak. Dolayısıyla sizin hemen şuradan da Haziran'a bakalım. Haziran bakın hemen neymiş? yirmi yedi Salı gününe denk geliyormuş. Yani bugünü günden saymıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla pazartesi T iki oluyor. Cuma T bir oluyor. Yani Perşembe günü, yani yirmi ikisinden eğer bu parayı çekmek istiyorsanız Arefe gününde ve bayramdan önce çekmek istiyorsanız yirmi iki Haziran'da bunu satmanız gerekiyor. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Bu birincisiydi. Ee, ikinci konu olarak da şimdi aracı kurum kullanıyorsunuz veya banka kullanıyorsunuz. Hangisinin bir önemi yok. Bütün aracı kurum ve bankalarına bir para çekme saatleri var arkadaşlar. Ee, dolayısıyla siz bu para diyelim ki T ikide borsadaki hesabınızda görüyorsunuz. Zannetmeyin ki bu hemen sizin e, normal banka hesabınıza geçiyor. Bunun için de ayrıca yine o bankaya veya aracı kuruma talimat vermeniz gerekiyor. E, bunun da saatleri kurumdan kuruma değişiyor. Ben bu noktada size şunu tavsiye ederim. Hemen sabah e, dokuzda onda talimatınızı verin. Paranın hesapta olduğunu görün. Talimatınızı verin. Kafanız rahat olsun. Eğer öğleden sonraya kalırsa, eğer aceleyse falan unutursanız bu sefer ne oluyor? Aracı kurumdan da parayı çekemiyorsunuz. Bir gün sonrasında kalıyor. Bu konuya da dikkat etmenizi e, tavsiye ederim. E, T bir ve T iki para çekme olarak, e, para çekme günleri olarak e, sizlerle bu konuyu paylaşmak istedim. E, bayram gününde bu videoyu izleyenler için tekrar herkese iyi bayramlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki, e, bir sonraki borsa videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.